Merhaba, videomuzun konusu dokuzuncu sınıf Almanca dersi birinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık amacıyla örnek bir yazılının soruları çözümü olacak. A bölümüyle başlıyor yazılımız. Lies den Text und antworte die Fragen diyor. Metni okuyun ve soruları cevaplayın. Hallo, ich heiße Emre und meine Freundin heißt Ceyda. Selam, benim adım Emre ve kız arkadaşımın adı Ceyda. Ich bin fünfzehn Jahre alt. Ben on beş yaşındayım. Ceyda ist vierzehn Jahre alt. Ceyda on dört yaşında. Ich komme aus Ankara. Ben Ankaralıyım. Ich wohne in İzmir. İzmir'de yaşıyorum. Ceyda ist aus İstanbul. Ceyda İstanbullu. She ist Schülerin. O öğrenci. Ich spreche sehr gut Deutsch und Englisch. Ben çok iyi Almanca ve İngilizce konuşuyorum. Meine Freundin, kız arkadaşım, spricht sehr gut Französisch und Englisch. Çok iyi Fransızca ve İngilizce konuşuyor. Ich lerne Russisch. Ben Rusça öğreniyorum. Meine Familie fährt nächste Woche nach Bursa. Ailem gelecek hafta Bursa'ya seyahat ediyor. Bursa ist ein sehr interessante Stadt. Bursa çok ilginç bir şehir. Meine Telefonnummer ist, benim telefon numaram deyip ardından da telefon numarasını söylüyor bir kısmına. Şimdi metinle ilgili soruları cevaplamaya başlıyoruz. Er spricht sehr gut. O konuşuyor. Sehr gut. Çok iyi. Ee, çok iyi ne konuşuyor bakacağız şimdi. Tabi burada er dediği için bu paragrafta iki kişiden bahsediyor. Bunlardan bir tanesi Emre, diğeri de kız arkadaşı. Er'le başlayan cümlede biz Emre'nin ne konuştuğuna bakacağız. Ee, gelelim şöyle. Ee, Ankaralıyım, İzmir'de yaşıyorum dedi. Ee, evet on beş yaşındayım dedi. Tamam. Bulmaya çalışıyorum orayı. Ich spreche sehr gut Deutsch und English. Evet, işte burada cevap. Yani çok iyi Almanca ve İngilizce konuşuyor. Ee, dolayısıyla bizim burada işaretlememiz gereken şık C şıkkı, C seçeneği olacak. Onu bir renklendirelim şöyle. Evet, tamam. Ich spreche sehr Deutsch und English, English und Deutsch. İkinci soruya bakıyoruz. Sie ist Jahre alt. Şimdi sie deyince de tabii bu edatta e, kadınlar için kullanılan bir edat. E, kız arkadaşı için bu soruya cevap vermemiz gerekiyor. Kız arkadaşı kaç yaşında? Ceyda ist vierzehn Jahre alt demişti. Dolayısıyla burada da A seçeneği bizim için doğru seçenek. Üçüncü soruya geldik. Sie kommt aus. E, gene burada kız arkadaş kastediliyor. Çünkü zamirimiz sie. Nereli olduğunu söyleyeceğiz. Ceyda nereydi bakıyoruz. Ceyda ist aus İstanbul. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz de İstanbul olacak.
Dördüncü sorudayız. Er kommt aus. O şuralı diyen bir cümleyle karşı karşıyayız. Cümleyi biz tamamlayacağız. Öznemiz, zamirimiz er olduğu için, eril kişi, erkek kişi olduğu için bu sefer Emre'den bahsedeceğiz. Emre nereliydi? İlk, e, zaten paragrafı yazan Emre, Ich komme aus Ankara diyor. Dolayısıyla Emre de Ankaralı. Er, er kommt aus Ankara. Ve beşinci sorudayız. Emre's family fährt nach. Emre'nin ailesi seyahat ediyor. Nereye seyahat edecekti? Meine Familie fährt nächste Woche nach Bursa demişti. Bursa'ya seyahat edecek. Beşinci sorunun doğru cevabı da Bursa, yani C şıkkı olacak. B bölümüne geçiyoruz. B bölümünde Antworte die Frage diyor. Soruları cevaplayınız. Markiere die Wochentage in die Reihenfolge. Yani e, haftanın günlerini sıralı olarak işaretleyiniz demiş. Sıralı olması gerekiyor. Dolayısıyla doğru sırayı veren seçenek bizim için doğru seçenek olacak. Şimdi Montag e, pazartesi, Dienstag salı, ardından Donnerstag demiş ama perşembedir bu. Dolayısıyla A şıkkı bizi kaybediyor. B'ye bakıyoruz. Freitag cuma, Sonntag demiş, pazara geçmiş arkasından. E, bu da bizi kaybetti. E, bakıyoruz. Mittwoch çarşamba, Donnerstag ardından çarşambanın ardından perşembe, sonra Dienstag salı gelmiş. Bu da olmadı. Dolayısıyla D kaldı elimizde. Bir kontrol edelim, sağlamasını yapalım. Sonntag pazar, Montag pazartesi, Dienstag da salı günü. D seçeneği doğru seçenektir. Yedinci sorudayız. Burada da haftanın günlerini sıralı olarak işaretleyiniz diyor gene. Ee, gene sıra arayacağız burada. Montag, Dienstag, Mittwoch, pazartesi, salı ve çarşamba birinci seçenek doğru görünüyor. Bir kontrol edelim gene, kolaçan edelim diğer şıklarda. Sonntag, Samstag, pazar, cumartesi dedi, olmadı. Mittwoch, Freitag, çarşamba, cuma dedi, gene olmadı. Samstag, Montag, işte cumartesi ve pazartesi dedi, gene olmadı. Düşündüğümüz gibi A seçeneği doğru seçenektir. Boşlukları ergänze ein kein oder eine keine, e, boşlukları ein kein ya da eine keine ile doldurunuz demiş. Şimdi kein tabi olumsuzluk yapmak için kullandığımız ifade. Ein bir demektir. E, eril bir isim için. Eine dişi bir isim için bir demektir. Bunların olumsuzları da kein ve keine. Şimdi sekizinci soruya bakıyoruz. Das ist bu bir diyor. Tisch. E, zaten olumsuzluk vermiş eril ve dişil şeklini. Önemli olan burada Tisch masanın artikeli. Masa eril artikele sahip olduğu için keine'yi dişil, dişiler için kullanıyoruz. Ee, bizim burada işaretlememiz gereken seçenek der Tisch olduğu için kein olacak.
Das ist kein Tisch. Bu bir masa değil. dokuza geldik. Das ist Landkarte. Şimdi Landkarte de harita demek. Bunun da artikeli die. Dolayısıyla artikeli die olanı eine yapıyoruz ve B seçeneği doğru seçenek. Ondayız. Das ist Schultasche. Bu okul çantası. Ee, önemli olan burada da burada da çantanın artikeli die Tasche. Okul olması önünde bir şey değiştirmiyor. Die Schultasche. İki, onun da zaten artikeli die. Dolayısıyla burada da kein değil keine'yi almamız gerekiyor. Doğru seçenek olarak. on birinci sorudayız. Das ist Fenster. Şimdi Fenster pencere demek ve bu pencerenin artikeli de das. Dolayısıyla doğru artikel ein olacak. Aynı dişiler için kullandığımız, dişi artikeli olan isimler için kullandığımız bir anlamına gelen kelime. Yolumuza devam ediyoruz. D bölümdeyiz. Das ist das, das ist ein, eine. Şimdi burada da yapmamız gereken doğru olan seçenekte tamamlayacağız cümleyi. Ee, tabii bizim için gene ne olacak? Artikeller önemli olacak. Das ist ein demiş. Bu bir diyor. Ein dediği için e, ne olması gerekiyor? Eril bir artikel olması gerekiyor. Eine deseydi dişi bir artikel arayacaktık. Dolayısıyla artikeli die olanların hiçbiri bize lazım değil. Olması gereken nedir? Der Bleistift olacak. Doğru seçeneğimiz Bleistift. Bleistift de kalem demek. Kreide tebeşir, e, Tafel beyaz tahta, e, Sporttasche de spor çantası. on üçüncü sorudayız. Das ist eine, işte şimdi eine geldi. Dolayısıyla burada dişi artikel aramam gerekiyor. Ee, yani nötr olan olmaz mesela. Das Chemielabor. Bu kimya laboratuvarı bana nötr de lazım değil. Derliler de lazım değil. Der Tisch masa. E, efendime söyleyeyim der Schulhof okul bahçesi. E, burada aynı olduğu için die olan Bibliothek olacak. Dolayısıyla Bibliothek de kütüphane demek. Das ist ein. Evet, burada ein dedik. Ee, yani dolayısıyla ein dediğimiz için dişi, dişil bir artikeli olan isim bizim işimize yaramaz. E, tebeşir değil, beyaz tahta değil ya da makas değil. E, burada olması gereken de Heft, yani not defteri, das Heft. Ein'dan dolayı doğru seçeneğimiz de B olacak. E bölümüne geldik. E bölümünde meine Schulsachen kreuze die Artikel der Nomen diyor. İsimlerin artikellerini e, yuvarlak içerisine alın.
Şimdi Füller vermiş bize. Füller e, mürekkepli kalem. E, bunun artikeli der olacak. Der bizim için doğru seçenek. E, evet. Ondan sonra ardından Scheren var. Scheren makas şöyle, e, Schere makas, Scheren olunca biz bunun e, çoğul olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şimdi die Schere olsa, e, tekil olsa gene artikeli die olacaktı. Ama şu Schere değil de Scheren olduğu için bize plural yani çoğul olan die artikeli lazım. Çoğul die. D seçeneği doğru seçenek olacak. Ve on yediye bakıyoruz. on yedide de Heft diyor defter. Defterin artikeli das'tır. Direkt olarak C seçeneği doğru seçenek. Evet, e, Kreide'ye geldi. Kreide tebeşir demekti. Bunun çoğulu Kreiden. Yani artikelimiz dişi die olacak ve tekil olacak. Çünkü çoğulu Kreiden. Dolayısıyla burada da doğru seçeneğimiz B'dir. F bölümündeyiz. F bölümünde de derslerin, renklerin anlamlarını işaretle diyor bize. Yani Türkçe karşılıklarını bulacağız. Religion, din, Geschichte, tarih, Kunst'ta resim. E, bu sıralamayı veren seçenek bizim için doğru seçenektir. Dinle başlayan iki tane var. Bunu tarihin devam, e, takip etmesi gerekiyordu. İki tane de tarihimiz var. Ama ardından Kunst, resim olan bir tane seçeneğimiz var. D seçeneği doğru seçenek. yirminci sorudayız. Tarih, bilişim, edebiyat. E, Geschichte, tarih. Tarihle başlayan sadece C seçeneği var. Sağlamamızı yapıyoruz. Informatik, bilişim demek. Literatur de edebiyat. Dolayısıyla C seçeneği doğru seçenektir diyoruz ve işaretliyoruz. Devam ediyoruz. Az bir yolumuz kaldı. yirmi birinci soruda renkler var. Renklere bakıyorum. Gelb, blau, evet, mavi, sarı, mavi ve turuncu var. Sarı, mavi, turuncu sıralamasını bize veren e, sarı, mavi, turuncu B seçeneği. B seçeneğimiz doğru seçenek. Yeşil, kırmızı, pembe. E, yeşil green, kırmızı rot. Evet. E, ve pembe de rosa olacak. E, dolayısıyla bu sıralamayı da bize doğru olarak sağlayan Adana seçeneği. E, C'de green ve rot'la başlıyor ama sarıyla final yapmış. Dolayısıyla A seçeneği doğru seçenektir diyoruz.
G bölümünde de e, doğru olan seçeneği işaretleyeceğiz. Mein Freund heißt Mustafa. Benim arkadaşımın adı Mustafa. Lieblingsfach ist Mathematik. E, matematik. Şimdi Lieblingsfach sevdiği ders anlamında. E, burada e, artikelimiz önemli. Artikelde das olacak. Das Lieblingsfach. Dolayısıyla şimdi onun derken bir kere e, erkekler için kullandığımız, bizim onun derken kullandığımız zamirimiz sein. Ha, ardından gelen Lieblingsfach da bunun da das olduğu için artikeli e, ne olacak? Sein'in sonunda bir e'si olmayacak. O dişil bir şeyden bahsetseydik olurdu. Ama Lieblingsfach nötr olduğu için ve Mustafa erkek olduğu için doğru seçenek nedir? A seçeneği. Meine Freundin ist Hülya. Benim kız arkadaşım Hülya. Lieblingszahl var. Onun sevdiği sayı ist acht diyor. Nedir? Ee, işte sekizdir. Bakıyoruz. Şimdi onun derken kızlar için kullandığımız ifade ihr. Burada önemli olan işte Zahl'dır. E, Lieblingszahl dediği işte rakam olacak. Rakamın da e, ne olması gerekiyor? E, artikelinin Die olması gerekiyor. Die Zahl. E, öyle olunca da ne olacak? E, ihre Lieblingszahl, yani D seçeneği doğru seçenek olacak. Lieblingszahl'ın artikeli die. E, kızlar için kullandığımız, onun anlamında kullandığımız possessive e, pronounumuz, yani zamirimizde sahiplik zamiri ihr. Dolayısıyla ihre Lieblingszahl D seçeneği doğru seçenek. Ve yirmi beşinci sorudayız. Son soruda Partnerin ist Zeynep. Partneri Zeynep. Ihr Rucksack ist blau. Rucksack sırt çantası. E, Rucksack'ın artikeli der. Şimdi biz Zeynep'ten bahsediyoruz. E, yani bir kadın kişiden bahsediyoruz. E, ihr dememiz gerekiyor onun derken. Zaten der'dir Rucksack'ın artikeli. E, yani ihre zaten olmayacaktı. Seçeneklerde de yok. Ihr bizim için doğru seçenektir diyoruz. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.